Çaylaklar etkinlikleri kapsamında düzenlenen konserlerin sonuncusu on üç Ekim Perşembe günü Atayalvaç Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda gerçekleşti.
Çaylaklar Haftası kapsamında şu an neredeyiz? Yalvaç'tayız. Arkamda Kelepir grubu çalıyor ve herkes çok eğleniyor.
Konserde sahne alan Kelepir grubu ve konsere gelen Atayalvaç Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencileri konser hakkındaki duygu ve düşüncelerini Akademix T V mikrofonlarına aktardı.
Çok teşekkür ederiz her şey için öncelikle. Çok güzel bir konserdi bugün de. Dün Eğirdir'de çok güzeldi. Bugün Yalvaç'ta çok güzeldi. Çok eğlendik. Enerjiler çok iyiydi. Umarım eee, böyle etkinliklerde yine oluruz. Okulun etkinliklerinde olmak bizim çok hoşumuza gidiyor.
Biz de çok eğlendik bugün. Ekibime ben ayrıyetten teşekkür ederim. Ee, çok mutlu olduğum bir sahne yaşadım. Çok eğlendim. Umarım herkes eğlenmiştir.
Merhabalar, çok teşekkürler öncelikle. Çok güzel bir gündü. Çok heyecanlıydık biraz ama olsun, atlattık diye düşünüyorum.
Ben de öncelikle ekibime çok teşekkür ediyorum. Bugün harika bir performans sergilediler. Hepsine teker teker. Ee, enerji, atmosfer harikaydı.
Konser beklediğimden daha iyi. Arkadaşlar iyi çalıyor. Daha iyi yerlere gelirler inşallah.
Bu konser için gerçekten sağ olun. Yalvaç gibi bir yerde fazla böyle bu tarzda imkanımız yoktu. Ee, gelen grubu da ilk kez gördüm şahsen ve beğendim hani. Bizim için de bir değişiklik oldu. Emeği geçen bütün arkadaşlara da eline koluna sağlık.
Gayet güzel, çok eğleniyoruz. Hepinize bunun için de çok teşekkür ederiz. Bayağı eğlendik.
Uzun zamandır böyle eğlenmeyi beklemiyordum. Aslında gelmeyecektim, çok büyük beklentim yoktu. Ama ortamı gördükten sonra, grup Kelepir'i gördükten sonra fikirlerim tamamen değişti. Her şeye, herkese çok teşekkür ederim.
Konser çok güzel, ekip zaten ayrı bir şey, ortam da çok güzel, çok güzel eğleniyoruz.
Çok güzeldi. İyi ki gelmişler, çok eğlendik. Yani çok mutluyuz.
Etkinliğe katılım sağlayan öğrenciler böyle etkinliklerin devam etmesini istediklerini belirtti.